Herkese selamlar arkadaşlar, ben Ali, sizlerle bugün P U B G Mobile videosunda daha beraberim. Ee, Erangel'dayım, Rozhok'a doğru iniş yapıyorum. Aha, havada adam var. Yani şurada bana bir silah verecektin oyun var ya. Cık, ayıp ya. Adamlar kaçıyor he. İnmiyorlar buraya. Ne güzel vururdum. Acaba onları vurabilir miyim ya? Hala havada mı bunlar? Aynen aynen. Araba bulursam var. Aha. Lan oğlum kaçmayın la. Niye kaçıyorsunuz lan? Tabanca buldum geliyorum oğlum. Aa, bunlar kaçar ki. Vallahi onlar kaçar. Akrebim var kanka, birden çıkma. Okey. <laughs> Korktum, şu tarafta sandım adam en baş. Bak mermimi boşa harcatıyor bana ya. Biri geldi. Gerçek bu adam. Galiba önceki bot ama bu gerçek. Hop. Yazık lan, adamla silah bulamamış. Aynı kaderi yaşıyoruz adamla var ya. Vallahi üzüldüm adama. Kankisi de satmış. A K'li kankisi var bunun, A K. Satmadın satmadın, şaka yaptım. Sinirli. Gel buraya. Gel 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 gel. Allah'ım ya. Ne yapıyorsun kardeş sen ya? Ne yapıyorsun? Ver bakalım şu A K'yi. Oo. Sen ne yaptın öyle? Bu sefer öncekiler gibi böyle hata yapmayacağım. Arabama sıkma kardeş ya. Ne istiyorsun arabamdan? Ne? Bundan korkuyordum biliyorsunuz mu? Başka bir yerden adam sıkar diye. Evet çok güzel. Arada kaldık. Arada kalma keyifsiz. Çaldım kili, çok güzel. Oy. Nasıl bir yerde kaldım ben ya? Bir şey diyeyim mi? Şu an tam buradan kurtulma zamanı.
Şunu da basacağım. Ya tekerleğimi patlatmışlar. Kaçarız. Tepe arkasına kaçarız kardeş. Güzel. Arada bıraktınız ha beni. Ne kadar zor durumda kaldım ben. Hadi şimdi siz de kalın bakayım. Yani az insaflı olun, insaflı. Kabarıyordum ben orada. <laughs> Lan. Arabada. Ya insan değil bunlar ya. Vallahi. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar yaptığınız ayıp bu arada. Ya bunlar Toki'de adamlar var. Niye bunlara sıkmıyor? Ben onu merak ettim ya. Var ya, iki arabamı da mahvettiniz oğlum, sizden öcümü çok fena alacağım. Geber. Geber bakayım. Ayıp lan ayıp. Sen de o S yedin. Hadi bakayım. Bom.
Katil Mustu bayıldı. Katil Mustu. Aha. Kill geldi. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Şaka mı lan bu? Allah senin cezanı vermesin. Korktum. Sabahtandır bu evin içinde pusuyor mu lan sen? O kadar adam var. Hmm. Nasıl halledeceğiz şimdi bu adamları? Ha, gördüm. Gördüm. Göster kanka. Kanka. Aa, on altı kişi kalmış. Ne ara ya? Çok güzel maç geçiyordu. Kankam be. <laughs> Ya yani işte kimseye güvenmeyeceksin. <laughs> Aha. Yavaş.
Okey. Adam zıplıyor. Selamünaleyküm.
Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Aleykümselam abi. Takip ediyorum abi.
He. Bak sen kralsın. Oradan mı tanıdın beni?
Abi bütün videolarına like atıyorum abi.
Sağ ol. O zaman bak şimdi senin araba...
Abi al abi abi.
Sen kralsın bak. Kralsın kral.
Al abi mermisini.
Videoda çıktım biliyor musun?
Al abi da abi.
Şu an videodayım.
Şu an videoda mısın abi?
Evet videodayım. Tamam al silahlarını al, ölme. Al silahlarını.
Çok. Ha, alayım mı? Tamam.
Ben sana güveniyorum, gel gel.
Teşekkür. Tamam.
Çok nadir böyle izleyicilerim denk geliyor biliyor musun? Çok nadir izleyiciler geliyor böyle. İnşallah daha büyük bir kanal olursak.
Ben de dedim e, evet. Ben de dedim şey e, bu kesin olamaz dedim, bir baktım isimleriniz aynı abi.
He.
Öyle bir şaşırdım ki şu an çok mutluyum.
Ya sen mutlu oldun, ben senden daha çok mutlu oldum biliyor musun? Beni böyle seven kişilerin denk gelmesi. Gördüm adamı. Bak senden bir şey rica edeyim mi? Bak sen bence bir evliye gir pus, tamam mı? Ölmeni istemiyorum senin gerçekten. Ben adamları öldüreyim sonra sonra en sona kal sen.
Tamam abi, o zaman buraya gireyim.
Tamam orada kal.
Tamam.
Bizim çocuk değil değil mi bu? Bir dakika. Heh, tamam. O değil ha, tamam tamam bizim adam çocuk orada. Kankam biliyor mu bak daha inki çocuk da Türktü, sen diye çok korktum.
Drop'a gittim ben.
Sen öldün diye çok korktum biliyor musun?
Yok.
Gel gel.
Yok.
Gel alana gel.
Güzel abi. Tamam.
Bir kaldı. Bizim çocuk kulübede herhalde.
Son bir kaldı. Onu da hallederiz şimdi. Sen ölme sakın, tamam mı? Adamı görürsen direkt saklanmaya bak.
Yok tamam abi. Tamam.
Gö- duydum sesini. Tamam. Öldü. Tamam. Son ikimiz kaldık. Arkadaşlar.
Arkadaşlık atacağım abi.
Tamam kardeşim benim. Ee, gel. Gel alanın ortasına gelelim biraz.
Tamam al abi, patlat bizi. Tamam. Abi videoyu selamlar, like atmayı unutmasınlar.
Kralsın sen ya var ya. Dur sana bir
Al abi.
şöyle saygı duyalım sana biraz. Hadi.
Abi benim de normalde elmas hesabım vardı da silindi.
He. Şimdi sen bana is- ismimi tam olarak biliyorsun değil mi?
Tamam abi
Bak Ali ikinci Y T zaten A büyük, E büyük, bir de Y T büyük, tamam mı?
biliyorum abi. Biliyorum abi biliyorum.
Hadi öpüyorum, sen kendine iyi bak hadi. Öpüyorum seni. Hadi görüşürüz.
Sen de abi. Bay bay abi.
Evet arkadaşlar, on dokuz leşte güzel bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bu kardeşimizin uğruna bir videoyu beğenin be. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.